Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için çok yani neyse yine aynısı oldu. Eğlenceli bir video çektiğime inanıyorum. Ne videosu çektik diye sorarsanız eğer zaten anladığınız gibi. Bugün sizler için bir akraba tipleri videosu çektik. Umarım eğlenirsiniz. O zaman hemen başlayalım.
Bu sefer çok güzel oldu.
Ay, çok heyecanlanıyorum. Kız bak ya, hiç istifini bozmuş mu? Amcamlar geldi, kalkıp bir hoş geldin demek acaba zor mu geliyor bir? Allah'ım nasıl yatıyor, beni sinirlendiriyor bu çocuk.
Ya of anne ya of, ben yokum, öyle de yokum yokum, yokmuş da yokmuş, yok hastaymış yatıyor.
Ne demek yokum? Ne demek yokum?
Ya yokum de yok yok.
Seni görmeye geldi onlar. Ne? Seni görmeye geldi.
Ya beni niye görmeye?
Kalk, o kadar üniversiteyi kazandı. Seni görmek istiyorlar. Kalk kız. Yazıklar olsun.
Kalkmayacağım işte ben. Burada video izleyeceğim. Git de ki yok de yok de. Yokum ben.
O zaman odadan çıkmak yok. Görmeyeceğim seni dışarıda. Gidene kadar burada oturacağım. Sonra babana söyleyeceğim.
A few moments later.
Aman çok tuvaletim geldi. Ay yokum yokum dedim, hiç bunu düşünemedim. Keşke erkek olsaydım. Şişeye işerdim. Of.
12 seconds later.
Biliyorsun benim yavrum liseye geçişte derece yapmıştı.
Ha evet hatırladım.
Üniversiteye geçişte de yine derece yaptı. Oxford'da şu an. Aynı zamanda da Harvard'da çift anadal yapıyor. Üniversiteleri yalvardı. Bize gel dedi yavrum dedi. Buse dedi gel ne olur bize gel dedi. Harry Styles var ya bilirsin. <laughs> Yakışıklı bir tane. Ay çok yakışıklı kız aramızda kalsın. Buse demiş benimle evlenir misin köpeğin olurum demiş. Kendall Jenner da kim demiş. Taylor Swift kim demiş. Demiş ki benim anam demiş. Canım anam yabancı damat istemez demiş. Anam demiş, garip anam demiş. Neyse senin kız ne yapıyor?
Ne bu senin? YouTuber'lık yani videoculuk gibi bir şey yapıyor.
YouTube ne kız YouTube? Kız YouTube Türkiye'de hep kapanıyor. Bıraksın o işleri, boş işler. Bari Twitter fenomeni olsaydı takip eden takip etseydi. Herkes Buse olamaz ama.
Your time is up, my time is now. You can't.
Elif oldu Deutschland'ın geliyorum beatbox yapacağım.
Bu ne hal ya? Kızım manyadın mı sen iyice, ne yapmışsın böyle saçına başına ya?
Beğenmedin mi ablacığım yeni saçlarımı? Konuşmam böyle çok güzel, çok havalı. Yeteneksizinize katılacağım ben, beatbox yapacağım. Olmamış mı? Herkes böyle katılıyor.
Mal gibi olmuşsun vallahi, ne diyeyim sana, bakıyorum. Oo, katıksız bir. Küfür de etmek istemiyorum, biraz kaba konuşuyorum ama tam bir mal yani.
Çok kaba. Sen çok kaba. Hep derler Almanlar kaba. Alman dili kaba. Çok kabasın sen abla. Böyle denmez. İnsana böyle denmez. Türkiye çok ucuz abla ya. Çok güzel. Orada her şey çok pahalı. Seviyorum ben. Türkiye'yi çok seviyorum. Sen çikolata getirdin. Alman çikolata. Hala mal olduğumu mu düşünüyorsun abla? Çikolata! <laughs>
Hayırlısı artık.
Selin Sucuğum hoş geldin canım.
Ne abla?
Merhaba, hoş geldin.
Telefonun çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. İnşallah ileride senin de olur.
Ne oynuyorsun?
Büyüyünce. Oyun oynamıyorum, böyle takılıyorum arkadaşlarla falan.
Ben internette görüyorum hep oyun oynuyorlar. Ben de oynayabilir miyim?
Şimdi olmazsa başka zaman versem olmaz mı?
Bir bakayım iPhone 6 mı o?
Evet, başka zaman artık. Çünkü ben şu an gerçekten çok müsait değilim.
Yenge hadi gidelim, çok sıkıldım, çok sıkıldım, bıktım. Bu kız telefonunu vermiyor anne.
Kız, kız. Niye anlatıyorsun çocuğu? Misafir çocuğu o. Anne ya, anne. Bir dakika sen.
Ne varmış yalancı. Ya ağzına. Ya yarasın yarasın, afiyet olsun. Löp löp et olsun evlat. Yarasın çocuğum, sen gençsin yavrum.
Babaanne ben diyetteyim. İstemiyorum babaanne.
Yiyeceksin. Sevdiğimden yapıyorum size. Onları da ye. Ayıp ye. Düğününde kar yağar ye. Arkandan ağlar ye. Bir deri bir kemik kalmış. İçin yaptım.
Baba da yiyeyim.
Ye yavrum ye.
Tamam yiyeyim.
Ye. Sarma getiriyorum, onu da yersin, bekle. Bekle getiriyorum, tabak getiriyorum, bekle yavrum.
İşte Kezbancığım var bilirsin. O yazdı. Geldi ama lütfen.
Oğlum eve gidelim.
Lütfen. Azıcık daha, azıcık daha ver, azıcık daha ver.
Ne zaman gideceğiz?
İşte o su havuzu biz mi içtik dedik, havuzu biz mi? Elif, kız Elif da bak Elif abla şimdi seni gidecek odaya götürecek, oyun oynayacak sana. Değil mi Elif abla?
Bilgisayarım.
Evet.
GTA 5 istiyorum.
GTA
GTA 5.
varmış Elif ablanın GTA 5'i, ben istedim. Tamam hadi. Elif'ciğim. Sonra bizim bak saçım açıldı. Bak nasıl. Yenge. Ya nasıl söylesem bilemiyorum ama bu bayağı kemiriyor yani. Emin misin? Kemiriyor, ne yapalım buna? Ne yapalım? Kemir mi? Kemir mi? Ha Elif'ciğim ya. O hep kablo yer. Sorun etme sen, hiç sıkıntı etme. Sen GTA 5'i aç bırak. Ha öyle diyorsun. O hep kemirir ha. Bu ya.
Orada bilgisayar.
Yenge bu şimdi kağıt demeye başladı. Bu gerçekten normal mi? Yok bırak kızım bırak. No, kağıt. Değil mi kağıt? Ya şimdi bu bizim ilk çocuk kağıtları çok düşkün. O yüzden o çok normal. Sen normal. Sen bunu aç GTA 5'i koy önüne kağıtları, kağıtları yesin. Yenge bu beni yemiyor. Yapma aç bana. Yenge, yenge, yenge beni yiyor. Yenge. Öyle hırlarım ısırma. Ha, ısırıyor galiba. Ay ısırıyor. Sen ona GTA 5 aç. 5 yok mu sizde? 5'te hiçbir şey yapmıyor. Aç kızım. Yenge senin kız galiba Allahu Teala'nın rahmetine kavuştu. Yani temennimiz o yönde bayılmış da olabilir. Çünkü demin galiba kolonya mı sandı, meyve suyu mu sandı, çamaşır suyunu löpür löpür yemiş, içmiş, kutusunu dahi yemiş. Ama yani yerde yatıyor. Ne yapalım? Ay bir şey olmaz, sen GTA 5'i aç. O sesten duyar uyanır.
Ben yaptım.
Sen kaç oldun şimdi? Okul bitti mi senin yavrum?
Bitti Nermin teyzeciğim ya.
Bayağı yaşında senin erdi. Sen artık evlensene çocuğum, sen niye duruyorsun ki? Bak hemen hayır deme. Bir komşu var Faruk mühendis. Nasıl iyi çocuk, nasıl iyi çocuk. Gelirken anacığına geliyor eve, sarılıyor boynuna. Anacığım diyor. Seni diyor çok seviyorum bak. Maaşı 5000 TL. Kaslı, her gün fitness'a gidiyor. Çağatay Ulusoy. Aa, aynı ona benziyor kız.
Ben düşünmüyorum Nermin teyzeciğim ya. Artık Faruk başkasına bulur inşallah.
Düşünmüyormuş. Tipe bak düşünmüyor. Zaten sana fazla biliyor musun? Ben onu Müjde'ye ayarlayacağım. Bizim komşu Müjde. Abla biliyorsun hani biz kar küresi işine girmiştik. Ben yırttık demiştim sana, hatırlıyorsun değil mi?
Evet evet.
Yani yırtamadık. Şöyle bir durum söz konusu. Ben bunu sana söylemeye borç bildim. Abla ben şimdi biletimi aldım. Bora Bora adalarına kaçıyorum. Gördüğün güneş illüzyondan. Yani şimdi biliyorsun sen kefil olmuştun bana.
Evet iyi değil.
Abla dur ölme ölme. Ne yapacağız sonra biliyor musun? Mecbur ödeyeceğim. Ben ne yapacağım? Kaçacağım. Uçağım kaçıyor abla benim. Abla!
Net seni bu arada net.
Abla! Bir de ben tefeciden de borç almıştım.
Halam sana çok hayırlı bir haberim var.
Ne oldu yavrum? Ne oldu kuzum? Kes bu saçları yavrum.
Ben evleniyorum. Sana
Yavrum kiminle evleniyorsun sen benim haberim? Yavrum ben çok kötü.
bak hala çok güzel, bak hala çok güzel.
Mahmut! Mahmut senin gözlerin bir kör yavrum. Sen küçüklükten bir gerizekalı.
Ama bak bak bu resme bak. Oo şu dudaklara bak, kiraz dudaklı, maviş maviş gözleri.
Mahmut ben sana köyden birini bulmuştum. Hiç beğenmedim yavrum. Hiç. Şu yakışıklılığa bak yavrum. Bu kızımı uygun gördün kendine.
Ama bak ya.
Mahmut ay. Bu tip sana nasıl baktı yavrum? Ben onu anlamadım aslında Mahmut. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta ve hatta isterseniz paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla. Yani umarım paylaşırsınız. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Şu an makyajsızım yani çünkü makyaj yapacağım. Günlük makyajımı sizinle paylaşmak istiyorum.